Dın dı dı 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 dın dı dın. Dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın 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 dı dı dın dı dı dın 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 dın. Dın dı dı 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 dın. Dın dı dın dı dın dı dın dı dın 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 dın. Vay anasını la. Şuna bak. Arda'yla Cemre, pardon Ceren. Ah, sevgili olmuş lan. Daha dur, yeni geldiniz. Neyse hayırlı olsun. Cemre, Ceren. Sizi böyle mutlu, mutlu görmek çok iyi oldu ekip. Kaan, hepinizi böyle mutlu görmek çok iyi oldu. Ne oluyor lan? Lan iyi misin? Lan iyi misin? Abo. Lider. İlk yardım çantası getir. Çabuk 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 çabuk. Biriniz ilk yardım çantası getirsin. Tamam. Aa, ne oldu lan? Gidiyorum. Son bir ısırmış diye beni hatırlayın. Hayır. Ana. Hayır abi gitme. La hadi sen de. La tamam ne bağırıyorsunuz ya? Ha, çabuk çabuk. Aa, geldim. Ana. Gitmeyeceksin Alp. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Hiçbir yere. Hey, çok kişi kaybettik. Kaya'yı kaybettik. Efe'yi kaybettik. Berk'i kaybettik. Herkesi kaybettik. Seni de kaybedemeyiz. Yardım lazım. Geldim. Tut. Tuttum. Lan bırakın lan. Öleceğim zaten. 3 2 1 deyince içindeki kanların hepsini boşaltacağız. Tamam. 3 2 1. Fıçık, fıçık. Lan üstüme geldi.
Ah, iyiyim, bir tık daha iyiyim. Ama her an zombiye dönüşebilirim. Ağzını hayır aç. O zaman gel seni yatıralım. İyi, iyi aklına geldi. Benim ısırıldım, ne zaman söylesem ya. Ne söylemeyeceğim. Ne? Ne? Yok bir şey. Sana üzüldüm. Gel sana işte birazcık şey yapayım. Nedir onun adı? Ağrı kesici koyayım. Yanına alırsın bunları. İçersin suyla birlikte. Eyvallah. Geldim. Hoş geldin. Demir. Evet. Sen de bir dışarıda konuşalım mı? Olur. Gel konuşalım. Ne diyeceksin ki? Gel. Oo, ne oluyor lan? Bir şey yoktur la. İnşallah. Niye getirdin beni buraya? Burayı hatırlıyor musun? Aa! Bura senin kardeşin Ceren ve Cemre ile ilk tanıştığımız yer ve burada köşeye sıkıştırdık. Şerefsiz zombiler bizi köşeye sıkıştırdı. Evet. Demir, bak sende bir şey var. Sen böyle değildin, daha şeydin. Ne bileyim, daha neşeliydin bak söyle. Söyle. Of, bunu desem mi ki ya? Söyle diyorum. Söyle. Tamam söyleyeceğim ama aramızda kalacak. Kimse bilmeyecek. Kimse. Hani Arda'yı kurtarmaya o zaman hani Arda yoktu ya bizde. He. Hani yardım sesi duydum falan filan dedim ya. Evet. Orada zombiler vardı. Evet. Tek mi gittin yani? Ne yapayım? Ne yapayım olacak ya? Ya ölseydin? Ya ısırsan? Isırıldım. Isırıldım zaten. Hem de iki kere. İki kere. Ne?
Yalan. Yalan söylüyorsun. Hayır, gerçek. Al bak. Ha. Yani ilerleyen günlerde ben de ölebilirim. Hayır. Kaya gitti. Kaya gitti bak. Senin öz kardeşin de gitti. Evet biliyorum. Bazen de acıyor. Ah. Bu ses ne ya? Bu ses ne ya? Lan! Ne oldu? Kendim ya. Sen git. Ben seni ısırırım. Hayır. Biz neyiz? He? Biliyorum. Sana bir şey olmasın. Sana bir şey olmasın istemem. Neyse. Gelsinler bakalım. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Lan oğlum bunlar nerede kaldı ya? Bilmiyorum. Çağrı, Ege, siz bir gidip bakın ya şunlara. Tamam. Geleyim ben de. Hayır. Hayır, sen gitme. Sen burada kal. Tamam. Lan bir günde başımızı bela soktu. Ne biliyorsun oğlum belaları soktun ha? Biliyorum. Aha. Lastik izleri. Ya şu UV ışığı var mı lan sende? Oğlum bende UV ışığı ne geçsin? Oğlum vardı ya lan en son. Oğlum o olsa olsa demirde olur lan. He. Neyse bakacağız. Lastik izleri var. Buradan böyle gidiyor. Gel. Gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Burada duruyor. Ha. Arayalım da hadi bakalım. Köşelere falan git bakalım. Oralara bakalım.
Yardım isteyelim. Hayır. Evet. Yardım edin. Yardım edin. Lan yardım sesi geliyor. Yardım edin. Lan bu Cemil'in sesi değil mi? Koş lan. Hayır dur. Lider ala. Dıt. Dıt. Açmadı lan. Biz de öldüreceğiz oğlum. Haydi. Bak ya. Geliyorlar. 3 gibi deyince seni 3 tabi edeceğim. Hayır. Evet. Hayır. Hop. Oh. Oh. Alçak şerefsizler. İyi misin? Annemin iyi misin? Ah. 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 İyiyim, iyiyim. Ah. Isırıldın mı? Hayır. Doğru söyle. Isırıldın mı? Hayır. Ama sert vurdular. Sen iyi misin? Siz iyi misiniz lan? İyi, sen bizi düşünme. Cemre iyi misin? İyiyim, iyiyim. Demir beni yana itti. Sonra da zombiler ona vurdu. Ya Cemre bir bana bak. Ben sana zarar gelmesin, gelsin mi istiyorum ben? Gelmesin. Oğlum kavga edecekler bunlar. Ya ne demek istiyorsun ha? Yani ben seni yani biz neyiz lan ha? Ha? Biliyorum. Sen dediğin gibi biliyorum. Ama sen beni küçük düşürdün. Ne diyorsun ya? He? Ne diyorsun? Lan kavga etmeyin. Durun lan. Dur. Aa. Demir. Kendine gel.
Çağrı şunu al götür. Gel lan buraya. Bırak lan. Çok sinirliyim oğlum. Oğlum. Gel Cemre. Niye böyle davranıyor ya? Olabilir ya. Agresif. Öz kardeşini kaybetti. Kardeş gibi sevdiği Kaya'yı kaybetti, hatırla. Hatırlamaz mıyım ya? Geldik. Alp ne durumda? Vallahi sesi çıkmadı. Nasıl lan? Hiç sesi çıkmadı. Ne diyorsun lan? Lan Alp iyi misin? Alp. Abi. Lan. Lan yoksa. Koş lan koş. Kafamı koyayım ya. Arda. Sen benim düşündüğümü düşünüyorsun. Bilmiyorum. Bu koş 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 lan koş. Alp uyan. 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 Alp. Ne bakayım, nabız alıyor mu? Almıyor. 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 Durumu ne? Maalesef hayatını kaybetti. Ne? Ne? Yok ya. Yok yok, bizim de Jack geçiyordur ya. Ya ölmüş işte. Zaten diyordu bak. Ya hayatını kaybetti. Nereye? Geliyorum. <laughs> Ya yeter ya, yeter ya, yeter ya. Ekipten biri ölmesin ya. Yeter artık. İntikam soğuk yenen bir yemektir. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Yeni bölümde zombilerin hepsini öldürüp hepsini yakacağız. Dun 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 dun. Beyler.
Ha, lider. Hepinize diyorum. Hala benimle misiniz? Sizler, izleyiciler, hala bizimle misiniz? Lider her zaman biz seninleyiz tabii ki. Ölenlerin sayısı arttı. Alp, Kaya, Umut, Efe, Berk. Bunların hepsini intikamını almak istiyor muyuz? İstiyoruz. O zaman yeni bölümde intikam almaya hazır mıyız? Hazırız. O zaman yeni bölümde intikam. Yeni bölümde büyük bir intikam geliyor. Hep birlikte. İntikam. İntikam nasıl bir yemektir? Soğuk. İntikam soğuk gelen yemektir. İntikam soğuk bir yemektir. Dın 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 dın. Yeni bölümde bu alçak şerefsizlerin hepsini teker teker öldürüyor muyuz? Evet. Evet. Alp'in, Berk'in, Efe'nin, Umut'un, Kaya'nın, tüm ölenlerin intikamını alıyor muyuz? Evet. O zaman hep birlikte, hep birlikte en büyük tekerlekli kıyamet grubudur. Evet. Her zaman öyledir. Hep birlikte intikam soğuk gelen yemektir. İntikam soğuk gelen yemektir. Ekibimizden tüm ölenlerin hepsinin intikamını alacağız. Tüm zombileri öldürüp yakacağız yeni bölümde. Hazır mısınız? Hazırız. Hazırız. Dın dı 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 dın dın Dün dün. Dün dü dü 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 dün dün dün. Dün dü dü dün dü dü dün dü dü dün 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 dü dü dün dü dü dün dü dü dün dü dü dün dü dü. Dün dü dü dün dü dü dün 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 dü dü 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 dün dü dü. Dün dü dü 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 dün dün dü dü dün dü dü dün.